Merhaba arkadaşlar. Bugün size orkide tohumlamayı anlatacağım. Ben elimde bulunan e, arkada gözüken morla beraber beyazı çaprazlamak istedim. Onu da size e, şöyle göstereyim yakından biraz. Bu morla bu beyazı e, çaprazlayacağız. Bakalım nasıl bir tohum elde edeceğiz. Tohum kapsüllerimiz oluşacak mı? Hep birlikte görelim. Şimdi size anlatacağım. Orkidenin ortasında bulunan orta kısım yaprakların tam ortasında bir kapsül yeri var. Oradan şu an ince bir kürdan alırsanız e, elinize daha rahat olur. Şu an hemen çıktı zaten polenler. Bu arkasında bulunan polenlerin beyaz kısmını alacağız. E, ondan sonra şu an çıkartmaya uğraşacağız ve çok yapışkan bir yapıda. Lütfen dikkat edin, elinize yapışıp kalabiliyor. Ve ilk e, önemli olan etken şu polenin ucunda bulunan, şu an göstereceğim size birazdan. Bir dakika hemen. Şu an mordan aldığım poleni göstereceğim size. Dikkat etmemiz gereken en önce şurada uç kısmında bir odaklama problemi yaşıyorum. Ha, şu an düzeldi. Burada gözüken uç kısmındaki beyaz ok tarzındaki yapının kopmamasına çok dikkat edin. Polenleri biraz birbirine tohumlamada onun etkisi olacak. Şu an yuvasına yerleştireceğiz. Bu morun poleni ben çekimden önce almıştım. Çok sıkmamak adına. Şu an yerleştirmesini yapacağız beyaza. Ee, bakalım ortada bulunan bir kesecik var. Hemen altında. O keseciğe onu yerleştirip birkaç gün sonra zaten orta yapraklar kapanmaya başlıyor. Size onu da video olaraktan anlatacağım. Ben takibini yapıp. Evet, şu an yerleştirdik biz. Birkaç gün bekleyeceğiz. Bakalım mor polenimiz e, beyaz polenimiz de tutacak mı? Tutarsa nasıl bir tohum verecek? Tohum kesemizin e, oluşmaya başladığı yer bu çiçek saplarından başlayacak. Şu elimle gösterdiğim şişmeye başlayacak. Buradan çiçek sapı ve burada bir tohum kesemiz oluşacak. Ya nasıl, hangi polen tohum tipine benziyor? Zakkum adı verilen pembe beyaz olan bir e, Ege'de yetişen bir genellikle çiçek var. Onun tohum keseleri gibi dik bir şekilde polenlerin tohumlamadan sonraki oluşan keseleri var. Bakalım öyle bir kese elde edebilecek miyiz? Şimdilik çok teşekkür ederim. Takiplerimizi e, yapacağız. Şu an beyazı kenara alıp mora beyazımızı ekleme yapalım. Bakalım nasıl bir e, hal alacak. Bu da mor bitkimiz. Bu e, moru bu beyaza şu an çaprazlama olarak aldım ben. Nasıl bir renk çıkacak veya tohum tutacak mı? Ben de çok merakla sizlerle beraber bekleyeceğim. Hemen beyazımızın e, tohum polenini aktaralım mora. Bakalım nasıl bir e, çaprazlamaya gideceğiz.
Şu an beyazın poleni elimizde. Gene bir küçük hatırlama hatırlatma yapalım. Buradaki e, polenin ucundaki beyaz kısma lütfen dikkat edelim. Onun kesinlikle kopmaması lazım. Şimdi yerleştirmemizi yapalım. Kesemize hep birlikte takibini de alalım bakalım. Birkaç güne e, nasıl olacak. Şöyle hatta daha da yakınlaştırıp size kamerayı yerleştirme aşamasını göstereyim. Evet, şu an yerleştirdik. Birkaç güne bakalım nasıl bir ilerleme kaydedeceğiz. Tohum e, oluşmaya başlayacağının en büyük göstergesi şurada bulunan iki yaprağın kapanmaya başlamasıyla beraber oluyor. Dış yapraklar da bu arada e, kopmuyor. Aynı bu şekilde sadece çiçek tohum keseleri büyümeye başladıkça öne doğru kapanıyor. En sonunda tohum kesesi olgunlaştıktan sonra e, keseler şey yapıyor. Kese zaten oluştuktan sonra ben size tekrar takibini yapıp videoyla da anlatacağım. Bu da şu an çaprazlama yaptığım iki orkidenin yan yanaki halinde çekeyim. Şöyle odaklayalım. Bugünlük teşekkür ederim. Bakalım nasıl bir takip olacak, nasıl bir orkide kesemiz olacak. Hep birlikte görelim. Çok teşekkür ederim.